beş G teknolojisi hayatımızı tümden değiştirecek bir güce sahip ve yakın zamanda kullanıma girecek. Şu sıralar tüm dünyada gündem normal olarak koronavirüs pandemisi ama bu sona erdiğinde belki de ilk konuşulacak konu olacak beş G. İnsan medeniyeti için yeni bir teknolojik sıçramanın eşiğinde miyiz? İğneden ipliğe tüm araç gereç akıllanarak işleri bizim için kolaylaştıracak mı? Dünya tümden bir konfor alanına mı dönüşüyor? Yoksa beş G karanlık güçlerin toplumları kontrol etmek için yeni projesi mi? Şehirleri baştan başa kaplayacak baz istasyonları ekosistemi tehdit mi ediyor? Her şey iyi güzel de insan sağlığı ne olacak? Yakın zamanda bu ve bunlar gibi soruları sıkça duyacağız. Bu videomuzda beş G teknolojisiyle ilgili e, polemikleri konu alıyoruz. Neler söylendi, neler iddia edildi, başımıza daha neler gelecek bunları inceleyeceğiz. Hanımlar ve beyler, kavganın ve dalganın ağızlara sakız olmuş mevzuların, rekabetin, mücadelenin ve hayatın gerçeklerinin kanalı Polemik Evren hazırsanız başlıyor. beş G nasıl bir teknoloji, neler vaat ediyor önce ona bir bakalım. beş G aşina olduğumuz üç G ve dört G terimlerinden farklı değil. Kablosuz ağ teknolojisinin son versiyonunun adı İngilizce Fifth Generation ifadesinin kısaltması. Onu bu kadar popüler yapan öncüllerinden farklı olarak masaya üç yeni özellik getirmesi. Daha fazla hız, düşük gecikme süresi, yüksek kapasite. Teoride on yirmi gigabit arası hız öngörülüyor ama güncel testlerde bir gigabitlik hızlara ulaşılabilmekte. Bu hızı baz aldığımızda internete beş G ile bağlı bir cihaz beş gigabayt boyutunda bir dosyayı kırk bir saniyede indirirken dört G ile bu işlem kırk beş dakika sürüyor. Hızın birçok şeye etkisi olacak elbette. Netflix gibi servislerden daha net görüntüler alacağız. dört K televizyonlarımız sonunda bir işe yarayacak. Dosya depolama alışkanlıklarımızı değiştirmesi de muhtemel. Hafıza kartlarının pabucunun dama atılıp bulut depolama hizmetlerinin alıp başını gideceğini de söyleyebilirim. beş G'nin asıl alameti farikası sunduğu düşük gecikme süresinde saklı. İngilizce latency kelimesine, internet jargonunda ise lag terimine karşılık geliyor. Özellikle online oyun oynayanlar Türk Telekom'un sunduğu muhteşem internet hizmeti sayesinde lag kavramıyla beraber yaşıyorlar diyebiliriz. Onlar bu tabire aşina. Bir insanın reaksiyon zamanı ortalama yüz elli üç yüz milisaniye, dört G'nin elli milisaniye, beş G'nin teorik olarak bir milisaniye. bir milisaniye değeri için bir gecikmeden söz edemeyiz. Bu gerçek zamanlı anlamına gelir.
Düşük gecikme oranının gündelik hayatımıza getireceği en büyük yenilik otonom, yani sürücüsüz araçların yaygınlaşması olacak. Mevcut teknolojiyle zaten başarılı testler yapıldı. Fakat beş G'nin gecikme oranı ve bağlantı kapasitesi araçlara en doğru hareket için gereken büyük veriyi ve hızı sağlayacak. Gecikme oranı ile ne kastettiğimi basit bir trafik deneyi ile anlatayım. Otonom aracımız kavşaktan sola dönecek. Sağdan gelen aracın konumu ve süratiyle ilgili bilgileri gecikmeli alırsa ne olur? Örneğin B aracını olduğundan daha uzakta ve yavaş zannederek sola dönmenin güvenli olduğuna karar verecek ve güm. Ulan oğlum ne yaptın? Abi kaskoyu hiç deldirmeyelim. Ben sana elden öderim. Yapay zekanın verdiği akla bak. Hangi elle ödeyeceksin acaba? Geç geç tamam geç. Sürücüsüz otomobillerin kazasında hoş bir polemik daha ortaya çıkıyor. Kazanın suçunu kim üstlenecek? Aracı yapan mı yoksa satın alan mı? Gerçek zamanlı veri iletimi birçok yeniliğin önünü açıyor. Mesela bir doktor robot kolları kullanarak kilometrelerce uzakta bulunsa dahi bir ameliyatı başarıyla gerçekleştirebiliyor. Ki bunun da denemesi yapıldı. Ya da uzaktan yönetilen robot askerlerin varlığı bizi gelecekte şaşırtmamalı. Hatta bunları subaylara değil de video oyunlarda daha maharetli gençlere emanet edebilirler. Aklınıza geldiyse bravo. Orson Scott'ın harika bilim kurgu kitabı Ender's Game gerçek oluyor. beş G'nin teknolojik açılımını fazla uzatmayalım. Bizim asıl ilgilendiğimiz hakkında yürütülen polemikler. E dört G'ye kadar kavgasız gürültüsüz geldik. Şimdi ne oluyor da beş G'de bu kadar fırtına kopuyor? Tartışmalar beş G'nin kullanacağı dalga frekansının radyasyon etkileri üzerinde yoğunlaşıyor. Radyasyon kelimesini duyunca hemen endişeye kapılmayın. Aslında gündelik hayatımızın büyük bölümünde ister doğal yollardan ister elektronik cihazlar üzerinden olsun radyasyona maruz kalıyoruz. Güneşli bir günde sokağa çıkmak, plajda uyuyakalmak, cep telefonları, Bluetooth kulaklıklar, televizyon ve mikrodalga fırınlar gibi birçok etmenden kaynaklanan elektromanyetik radyasyon ile iç içe yaşıyoruz. Radyasyon her zaman tehlikeli değildir. Tehlike faktörü radyasyonun gücüne, tipine ve maruz kalma süresine göre değişir. Elektromanyetik spektrum, elektromanyetik dalgalarını frekans değerlerine göre sıralayan bir gösterim biçimidir. Tüm elektromanyetik radyasyon formları Radyasyonu en düşük enerji, en uzun dalga boyundan en yüksek enerji, en kısa dalga boyuna göre sıralayan bu spektrumda yer alır. Enerji ne kadar yüksek olursa radyasyon o kadar güçlü ve dolayısıyla daha tehlikeli olur. Bir radyo dalgası ile korkutucu bir gama ışını arasındaki tek fark fotonların enerji seviyesidir. Genel olarak radyasyonlar iyonlaştırıcı ve iyonlaştırıcı olmayan şeklinde iki gruba ayrılır. İyonlaştırıcı olmayan radyasyon atomları veya molekülleri iyonize etmek için yeterli enerjiye sahip olmayan nispeten düşük enerjili radyasyondur ve insan sağlığı için daha güvenlidir. İyonlaştırıcı olmayan radyasyon kaynakları arasında elektrik hatları, mikrodalga fırınlar, radyo dalgaları, kızılötesi radyasyon, görünür ışık ve lazerler bulunur. İyonlaştırıcı radyasyondan daha az tehlikeli olduğu düşünülse de iyonlaştırıcı olmayan radyasyona aşırı maruz kalmak sağlık sorunlarına neden olabilir. İşte beş G'yi tartışmaların odağı haline getiren konu bu. beş G elektromanyetik spektrumun tüketici elektroniğinde şimdiye kadar kullanılmayan bir frekans aralığında çalışacak. Mikrodalga frekansı. Günümüz kablosuz ağları için şöyle bir sorun var. Çok sayıda insan ve cihaz inanılmaz büyüklükte veri tüketiyor. Buna karşılık şimdiye kadar kullandığımız radyo frekansı tıka basa dolu. Bu herkes için daha az bant genişliği, daha yavaş internet ve daha sık bağlantı kesilmesi anlamına geliyor. Bu sorunu çözmek ve mevcut olandan daha yeni teknolojilere imkan vermek amacıyla spektrumun şimdiye kadar kullanılmayan radyo dalgalarına göre daha yüksek frekanslar kullanan mikrodalga frekansı beş G ile birlikte kullanıma sokuluyor. Ne demiştik? Spektrumun sağına doğru ilerledikçe dalga frekansı, yani enerji ve buna bağlı olarak da maruz kaldığımız radyasyon seviyesi de artıyor. Artık adına mikrodalga demeyelim çünkü mikrodalga aralığında fakat daha yüksek bir frekans olan milimetre dalga kullanılacak. Milimetre dalga frekansının başta bahsettiğimiz hız, düşük gecikme süresi ve yüksek kapasite gibi avantajlarının yanında şöyle bir dezavantajı var. Düşük menzile sahipler, binalar ve benzeri engellerden geçemezler, ağaçlar ve yağmurlu hava tarafından emilirler. Bu zorluğu aşmanın tek bir yolu var. Şehrin her tarafına yüz elli iki yüz metrede bir small cell adı verilen mini baz istasyonlarını yerleştirmek. Yani beş G yaşadığınız bölgede aktif bir şekilde kullanıma girdiğinde kafanızın üstünde bir baz istasyonu ile uyanmanız hiç şaşırtıcı olmaz.
Abi gel böyle ya. Baz istasyonunun yanında oturmuşsun. Vay yo, iyi böyle ya. Sıcak iyi geldi. İşte zurnanın radyasyona maruz kaldığı yer. Yüksek frekans, dolayısıyla daha fazla radyasyon, yoğun baz istasyonu, daha fazla maruziyet. beş G teknolojisine yöneltilen akıllıca eleştiriler bu noktadan başlıyor. Buradan sonrası ise biraz komplo. beş G'ye karşı ilk ateşleyici iddia iki bin on sekiz yılında Hollanda'da beş G testleri esnasında bir parkta üç yüz kuşun öldüğünü konu eden bir blog yazısıydı. Söz konusu iddia Facebook komplo grupları tarafından kısa zamanda sahiplenilerek yankıları günümüze kadar ulaştı. Bugün dünyanın farklı yerlerinden ölü kuş fotoğrafları, bakın Hollanda'da beş G yüzünden kuşlar nasıl ölüyor iddiasıyla paylaşılmaya devam ediyor. iki bin on sekiz yılında Hollanda'da sığırcık kuşlarının öldüğü doğru, fakat parkta öldüğü tarihte beş G testi yapıldığına dair bir kanıt yok. Bu tür toplu kuş ölümleri şaşırtıcı ama sık rastlanan bir olgu. Bırakın yüzlerce, bazen binlerce kuşun toplu şekilde öldüğüne dair eski ve yeni tarihli haberleri internet üzerinde bulabilirsiniz. Uzmanlar bu ölümlere farklı açıklamalar getiriyorlar ve beş G ile bir bağlantı kurulmuyor. Zaten beş G'den çok önce de kuşlarda bu tür toplu ölüm vakaları var. Almanya Radyasyondan Korunma Ofisi'nin internet sitesinde yayınladığı bir makalede elektromanyetik radyasyonun hayvanlar üzerindeki etkileri üzerine dünyada yapılan çalışmalar değerlendirilmiş. Kuşlardan böceklere, arılara, çiftlik hayvanlarına kadar birçok tür hakkında değerlendirmeler mevcut. Kuşların göç rotaları, yön bulma becerileri ve üreme konularında bir sorun yok. Mesela sık sık polemik konusu olan arılar üzerinde de iyonize olmayan radyasyonun negatif bir etkisi yok. Hasılı benim anladığım kadarıyla Almanya Radyasyondan Korunma Ofisi iletişim için kullandığımız elektromanyetik dalgaların hayvanlar üzerinde olumsuz bir etkisine rastlamamış. Çalışmalarında elbette olumsuz sonuçlar sunan deneylere de yer vermişler. Fakat bunların çoğunun bilimsel metodolojiden uzak çalışmalar olduğu sebepleriyle birlikte açıklanmış. Hayvanlarla ilgili iddialardan daha derine, mikroskobik ölçüye inelim ve virüslerle ilgili polemiklere bakalım. Zaten beş G'yi son zamanlarda asıl popüler kılan koronavirüs salgını ile ilişkilendirilmesi oldu. Özellikle Hollanda ve İngiltere'de beş G baz istasyonlarına saldırılar düzenlendi. İngiltere'de elliden fazla baz istasyonunda yangın çıktı. Hollanda'da on altı baz istasyonu kullanılamaz hale geldi. beş G'ye geçmekte en hazır ülkelerden biri olan İsviçre'de bazı vatandaşlar beş G'nin insan sağlığına olan etkileri tam olarak araştırılmadan hükümetin beş G'ye geçmemesi yönünde protestolar düzenleyerek referandum çağrısı yaptı.
İnsanları bu eylemlere iten haberler ya da iddialar diyelim yine komplocu Facebook gruplarından yayıldı. İddialar karma karışık. Yani bir sağdan vuruyorlar, bir soldan vuruyorlar. Toparlamak çok zor ama yine de bir deneyelim. Koronavirüs beş G şebekesinin kurulduğu yerlerde, ülkelerde etkili oldu. Bu iddiayla ilgili olarak beş G ve koronavirüs haritaları karşılaştırılmalı olarak paylaşılıyor. E tabii bu iddia doğru değil. Bugün beş G'si olsun olmasın tüm dünya ülkelerini etkisi altına almış bir salgından söz ediyoruz. Kaldı ki beş G henüz gelişmiş ülkelerde bile aktif edilmemiş, yayılmamış bir teknoloji. Örneğin bu teoriyi ortaya atanlar İran'daki salgını nasıl açıklıyorlar? Açıklayamıyorlar. Ya da ülkemizde sadece bir test istasyonu bulunuyor. Her şeyin sorumluluğunu ona yükleyebilir miyiz? Zaten dünya genelinde kullanılan istasyonlar çoğunlukla şehir meydanlarında sembolik olarak konumlandırılmış durumda ve test amaçlı olarak kısıtlı alanları kapsıyorlar. Koronavirüs beş G sinyalleriyle aktifleştirildi. Bunun için söylenecek pek bir şey yok. Kuyuya taş atma hadisesi diyelim geçelim. beş G dünya nüfusunu kontrol etmek için geliştirildi. Bu çok kapsamlı bir iddia. beş G ile dünya nüfusu nasıl kontrol edilecek? Evvela koronavirüs ölümleriyle nüfusu azaltma, efendim radyasyon etkileriyle erkekleri kısırlaştırma gibi pek çok yönü var. Yani buna da söylenecek pek bir şey yok ama araştırırken fark ettim, elektromanyetik radyasyon geçirmeyen ürünler var. Bilhassa iç çamaşır dikkatimi çekti. Biz iddialara inanmasak da ne olur ne olmaz diyerek giymekte fayda var. Eğer ülkemize gelirse ben satın alırım. beş G dalgaları insanların bağışıklık sistemini güçsüzleştirdiği için koronavirüs bu kadar can alıyor. Bana kalırsa konuyla ilgili en makul iddia bu. Bunun da doğruluk payı yok ama şuradan yola çıkılıyor herhalde. Yüksek miktarda ultraviyole ışına maruz kalmak bağışıklık sistemini zayıflatabilir. Örneğin güneş çarpması dediğimiz seviyeye çıkarsanız bu etkinin görüldüğünü uzmanlar söylüyor. Hatırlarsanız elektromanyetik spektrumda sağ tarafa gittikçe tehlikenin arttığını söylemiştim. beş G'nin kullandığı dalga frekansı ile güneşten dünyamıza ulaşan ultraviyole frekansı arasında dağlar kadar fark var ve araştırdığım kadarıyla milimetre dalga frekansının bağışıklık sistemini güçlendirdiğine dair bir veri yok. Çünkü o denli güçlü değil. İddialar fantastik noktalara varacak kadar uzayıp gidiyor. Bir dönem için bu çılgınlık John Cusack, Woody Harrelson gibi ünlüler de dahil olmak üzere birçok kişiyi etkisi altına almıştı. Komplo iddialarını incelediğiniz zaman paylaşılan görüntülerin iddialarla alakasız, bilgilerin de yanlış ya da saptırılmış olduğunu görüyorsunuz. Örneğin yorumlarda komplocuların Vodafone'un eski C E O'sunun sözlerini okuyun ve tehlikeyi görün yazdığını görüp araştırmaya geç girişiyorum. E, karşıma çıkan iki yıl Vodafone'da satış görevlisi olarak çalışmış, şimdilerde Tanrı'nın kendisiyle konuştuğunu iddia eden evangelik bir papaz oluyor.
Türkiye'de kitapları da yayınlanmış David Icke komplo teorileriyle bu sıralar oldukça popüler. Fakat onun nispeten mantıklı gelen söylemlerinin yanında gelmiş geçmiş tüm açıklamalarına bakınca klişe iddiaları tekrarlayıp durduğunu görüyorsunuz. Türkiye'de bu tür fikirlerin distribütörlüğünü Abdullah Çiftçi yapıyor anladığım kadarıyla. Anlaşılan o ki beş G ile koronavirüs arasında mantıklı bir bağ kurmanın imkanı yok. Peki komplo teorilerine girmeden önce beş G'nin kullandığı dalga frekansı ile alakalı olarak daha fazla radyasyona maruz kalma tehlikesinden bahsetmiştim. Buna ne demeli? Elektromanyetik dalgalar insan vücuduna nüfuz etme yeteneğine sahiptir. Bunun ana etkisi maruz kalınan dokudaki sıcaklık artışıdır. Frekans arttıkça elektromanyetik dalgaların vücutta derinlere nüfuz etme etkisi azalır. Yani yüksek frekansta çalışacak beş G dalgaları üç G ve dört G'ye nazaran vücuda daha yüzeysel temas edecektir. Yalnız kullanılan yüksek frekanstan dolayı beş G'de ciltteki sıcaklık artışının daha yüksek olması teorik olarak beklenmekle birlikte Uluslararası İyonize Olmayan Radyasyondan Korunma Komisyonu'nun belirlediği kısıtlamalar neticesinde böyle bir tehlike yok. Kendi söylemlerini aynen aktarıyorum. beş G maruziyetleri Uluslararası İyonize Olmayan Radyasyondan Korunma Komisyonu'nun yönergelerine uyulması koşuluyla herhangi bir zarara neden olmayacaktır. Şehirde her yüz elli metrede bir küçük baz istasyonları kurulacak olmasıyla ilgili olarak beş G antenlerden maruz kalınacak radyasyon miktarının üç G ve dört G antenleriyle yaklaşık olarak benzer olacağını söylüyorlar. beş G ile gündeme girecek beamforming teknolojisinin, yani kısaca sinyallerin ihtiyacı olana yönlendirilmesi diyelim, maruziyeti azaltacağını düşünüyorlar. Kullanmadığın zaman beş G'yi kapatırsan sorun yok demek. Bu dört G'de böyle bir seçeneğimiz yok. Hepimiz aynı radyasyon denizinde yüzüyoruz. beş G mikrodalga frekansında çalıştığı için akla şu soru gelebilir. Peki bu bizi kızartmayacak mı? Bir mikrodalga fırın pişirme işlemi için yedi yüz watt ve üstü güç üretirken telefon en fazla bir watt üretebilir ve bu da bizi kızartmaya yetmez. İşleri insan sağlığını elektromanyetik radyasyondan korumak olan bu resmi kurumların sözlerine inanırsak beş G teknolojisinin tespit edilmiş herhangi bir zararlı yönü yok. En azından üç G ve dört G teknolojilerine göre bir farkı yok. Teknolojik olarak artıları öncüllerinden fazla ama sağlık açısından korkulacak bir şey de yok. Bu noktada her birey kendi kararını vermek zorunda. Büyük oyunu gören, her bokolog türden tabir ettiğimiz insanlara mı yoksa farz-ı misal uluslararası iyonize olmayan radyasyondan korunma komisyonunun iddialarına mı inanmalı, orası size kalmış.
Global elitler kontrol ediyor o komisyonları yavrum. Yavrum senin aklın sırrın ermez bu işlere. Sen boş ver bu işleri. Sen boş ver global elitler. Boş ver sen, boş ver sen, boş ver global elit onlar, elit onlar global elit.
Gelelim polemiğin büyüğüne. beş G öyle bir teknoloji ki devletler arasında da infiale sebep oldu. Amerika'nın Çin'in telekomünikasyon devi Huawei'ye uyguladığı yaptırım haberlerini mutlaka duymuşsunuzdur. A B D yönetimi yani Trump, Huawei'yi özel bir şirketten ziyade Çin hükümeti için çalışan bir ajan olarak görüyor. Tabii Trump'ın burada asıl hedefi Çin'in artan ekonomik gücüne müdahale etmek. Zaten seçim kampanyasının ana odağında da bu yer alıyordu. Fakat beş G'nin iki bin on sekiz yılında başlayan Amerika-Çin ticaret savaşlarında yeni bir sayfa olduğunu belirtmemiz lazım. beş G özelinde konu sadece ekonomik değil. Dünya yönetimini elde tutacak bir sonraki güç için mücadele ediyor Amerika. Büyük veri. Birbirine bağlı bunca cihaz ve insandan ortaya çıkacak veriyi kim kullanacak? Eğer tüm beş G altyapısını Huawei kurarsa bu Çinlilere bir avantaj sağlamaz mı? Tabii ideal bir dünyada bu verilerin herhangi bir devletin çıkarları için kullanılmayıp mahrem bilgiler olarak kalması beklenir ama son yirmi yılda ortaya çıkan birçok veri sızdırma skandalı bu işin böyle olmayacağını gösteriyor. Saf olmaya gerek yok. Huawei tüketici elektroniği piyasasında artan gücünün yanında beş G teknolojilerinde de öncü bir firma. Şu anda dünyada beş G altyapısı kurmak için en yetkin şirket Huawei. Almanya'nın İçişleri Bakanı Seehofer, Huawei'nin katılımı olmadan kısa vadede Almanya'da beş G ağı kurabileceğimizi sanmıyorum. Onları dışlamamız halinde beş ila on yıl gecikme olabilir diyor. Bu sözler Huawei'nin beş G teknolojilerindeki rolünün sağlam bir kanıtı olsa gerek. Elbette Amerika bu durumdan rahatsız. Huawei'ye kendi ülkelerinde uyguladıkları yaptırımların haricinde müttefiklerine de Huawei ile çalışmamaları konusunda baskı uyguluyorlar. Örneğin Beyaz Saray Güvenlik Danışmanı Robert O'Brien'in ağzından İngiltere ve Almanya hükümetlerine, ki Almanya demek Avrupa Birliği demek, açıkça Huawei ile çalışmama çağrısı yaptı. O'Brien batılı devletlere Huawei ile yapılacak anlaşmalara ticari bir karar olarak değil, ulusal güvenlik kararı olarak bakmaları gerektiğini söylüyor. Çin'in de eli armut toplamıyor tabii. Onlar da bazı hamleler yapıyorlar. Örneğin Almanya'da muhalefetin Huawei'yi toptan yasaklama fikrine karşılık Çin hükümeti Çin'de iyi para kazanan Alman otomobil markalarını kibarca güvensiz ilan etmekle tehdit ediyor Almanya'yı. Yani sen benim markalarımı haksız bir şekilde rekabetten uzak tutarsan Ben de senin otomobillerini rekabete sokmam diyor. Bilgi hırsızlığı, kişisel veriler, casusluk konularında bana kalırsa batılı devletler ve Amerika ikiyüzlü davranıyor. Verileri her türlü illegal yoldan kendileri kullanınca iyi, Çin ya da Rusya kullanınca o. Ey Amerika! Yakın geçmişte ortaya çıkan WikiLeaks, Edward Snowden, Catherine Gün, Cambridge Analytica skandallarını nereye koyacağız? Yani şurada altı yedi yıl önce N S A'in Angela Merkel'i dinlediği ortaya çıkmışken Almanya'ya gidip Huawei için ama onlar casus demek biraz da pişkinlik olmuyor mu? Hatırlarsanız yakın zamanda bir yaşlandırma uygulaması oldukça popüler olmuştu. Hakikaten işini iyi yapan, eğlenceli, basit bir uygulamaydı. Uygulama tüm dünyayı sarınca uzmanlardan hemen güvenlik uyarısı geldi. Verileriniz çalınıyor olabilir. Neden? Çünkü uygulama Rusya menşeliydi. Amerika zaten donumuza kadar tüm verileri aldı. Bırakın biraz da Rusya alsın, ne fark eder? Amerikan şirketlerine yüz, parmak izi, ses, hobiler, düşünceler, aile yaşantımız, politik görüşlerimiz her şeyi verdik ve uzmanlar bunu sorun etmediler. Rus yapımı bir uygulamaya fotoğrafımızı yükledik diye tehlikeli oldu, öyle mi? Hadi bir komplo da biz üretelim. beş G konusunu sulandıran teorileri Huawei'ye karşılık kendi şirketlerine zaman kazandırma hamlesi olarak Amerikan gizli servisinin pompalamadığını nereden bilelim? Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Çin ve Rusya hükümetlerine ben de pek güvenmiyorum. Kapalı kutu, otoriter bir demokrasiye sahipler. Kişiler ve kurumlar Batı'ya ve Amerika'ya karşılık en hafif tabirle daha sıkı bir denetime tabi tutuluyorlar. Amerika'nın bir güzelliği işledikleri haltların ama beş yıl ama on yıl sonra ortaya çıkabilmesi. Bugün Amerika'yı bir şeyler hakkında suçlayabiliyorsak bunu yine Amerikan demokrasisi sayesinde yapabiliyoruz. Çin hükümetinin yeni bir virüs var uyarısı yapan doktora bu iddiaları bırak yoksa hakkında soruşturma açarız dediği bilgisi hala hafızamızda taze. Açıkçası verilerin kötüye kullanılması konusunda her devlet eşit kötülükte ama bu durumu öğrenme şansımız Batı'da biraz daha fazla. Evet, beş G konusunda benim söyleyeceklerim bu kadar. Yararlandığım resmi kaynaklarla ilgili linkleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Eğer benim söylediklerime karşılık bir iddianız varsa yorumlarda kaynak linkinizle birlikte bunu belirtin. Herkesin faydalanması için onu da açıklamalar kısmına ekleyelim. Tabii zırva bir şey değilse. Ben beş G teknolojisinin olası tehlikelerine karşı resmi kurumlardan yapılan açıklamalar ile müsterih oldum. WhatsApp'ta ve Facebook'ta dönen bilgilere karşı her zaman mesafeli olmuşumdur. Mesela koronavirüs sürecinin ilk başlarında ülkemizin WhatsApp ortamlarında sıkılan palavraları hatırlayın. İşte eltimin gelini hastaneye gitmiş, torba torba ceset çıkarıyorlarmış gibi zırvalıkları çok duyduk. Biraz araştırınca komplocuların iddia ettikleri şeylerin bilimsellikten uzak herhangi bir makul bir kanıta dayanmadıkları ortaya çıkıyor. Mesela Bill Gates'i dillerine doladılar bu aralar.
Adamın zeki olmak, dünya meselelerine kafa yormak ve zengin olmak dışında bir kusuru yok. Bill Gates sen var ya hepimize çip takıp dünyayı yönetmek istiyorsun. Ne desin ki adam buna? Bir şey diyememiş tabii. Mikroçip türü bir şeyle hiç ilgilenmedim. Bu saçmalıkları reddetmek neredeyse zor. Çünkü çok aptalca ve garip demiş. Mesela bu çip konusu da yeni bir şey ya da Bill Gates'in bulduğu bir şey değil. Biraz literatürü takip eden insanlar bu tür fütüristik fikirlerden haberdar. Vücudumuza bir çip takıp sağlık durumumuzu oradan kontrol etme, hatta bu verilerin direkt hastaneye gönderilmesi fikri benim bildiğim iki binli yıllardan beri popüler bilim makalelerinde yazılıp çizilen, hatta insanlığın pozitif gelişimi olarak lanse edilen bir teknoloji. Ha bu iyi olabilir, kötü olabilir, farklı bir polemik konusu. Fakat bu tür bilgileri eğip bükerek insanları korkutan kişilere de açıkçası çok kızıyorum. Uzmanlar koronavirüs sürecinin beraberinde getirdiği korku ortamının insanları bu tür komplolara karşı daha savunmasız yaptığını söylüyorlar. Son üç aydır dünyadaki tüm kötülüklerin ihalesini Bill Gates'e yıkmak taraftar buluyor ama biraz komik duruyor. Komplocular ciddiyetsiz fikirleriyle insanlığı tehlikelere karşı uyandırmak yerine akıllı insanları kendilerinden uzaklaştırıyorlar. Eğer bir iddianız varsa Eric Snowden gibi çıkacaksınız ortaya. David Icke gibi değil. Anlatabiliyor muyum? Evet, beş G ile ilgili polemiklerin sonuna geldik. En başta söylediğim gibi bu iş burada bitmez. Koronavirüs belası inşallah def olsun. beş G konusu daha çok su kaldırır. Ben elimden geldiğince bu geniş mevzuyu özetlemeye çalıştım. Açıklamalarda yer alan linklerde faydalandığım kaynakları bulabilirsiniz. Elbette Polemik Evren'e abone olmanız ve sevdiklerinizle paylaşmanız çok önemli. Desteklerinizi bekler. Selam ederim efendim.